Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün Ultimate Cringe videolara bakacağız. Bugün başkasının adına utanacağız. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız arkadaşlar ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz abi. Kaç yıldır bunu mu söyleyeceğim ben? on yıldır videoyu beğenin abone. Evet, ilk videomuz. Hareketlere bak, hareket, ergen ergen hareket. Ya bu kendini ne zannediyor ya? Arkadaşlar ilk video olarak kendimi almak istedim çünkü ben bunu ciddi ciddi çekmemiştim. Bazıları ciddi çektim algılamış ama ben bu videoyu ciddi çekmedim. İstanbul'u birbirine bağlayan işte o köprü. <laughs> Adam glow up geçirmiş. Oha M K ya. Oğlum beni en son ne zaman gördün? Bence zorunu. Çık dışarı. Ah be, Outlast'lerimi ne izlerdin ne giderdim. Abi o zamanlar velettik, şimdi yirmi üç yaşında olduk. Eşek kadar oldum. Teşekkür ederim yorumlarınız için. Sizleri seviyorum. Herkes dikkatli olsun.
Kanamalı kötü çocuksu havalar karaladı su.
C S N bro. Bu arada kombinim nasıl arkadaşlar?
Kanamalı kötü.
Bana sakın edit yapmayın ha. Bu arada geçen alt komşuyla asansörde karşılaştım arkadaşlar ve bana dedi ki Görkem dedi sabah sekizde video çekmeye başlamış. Kadın benim sesimi duyuyormuş. Ve saati şu anda bakıyoruz arkadaşlar. dokuz sıfır iki. Abi işimiz gücümüz var, ben sizin uyanmanızı mı bekleyeceğim kardeşim ya? İzleyicilerim benden video bekliyor. Aldığımız ahları birleştirdik. Ha ha yaptık, hayırlı akşamlar.
D J Okan Live.
Aşkım şurada oturan mavi gözlü çocuk sabahtan beri bana bakıyor. <laughs> Ulan Barkın şimdi arattırma bana. Dua et sabahın köründe video çekiyorum. Yoksa seni arayacaktım. Evet arkadaşlar, yeni... Artık yeter, şu şarkıyı duymak istemiyoruz.
Yaralar
Ders kaynatmak için hoca yaptığımız cilve. Yeni nesil kombin arkadaşlar.
Kötü çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu
Allah çarpsın benim bir tane kuzenim ama kuzenim olmayan bir elemanın giyimine benziyor.
Keselerim bozmadım aralarını, gözetmedim almadım para.
Ya şimdi bunlara da bir şey demek istemiyorum. Sanki ben lisede çok mantıklıymış gibi bunlara yorum yapmak istemiyorum. Değişim gel Değişim geliyor. Hayda. Bu arada kadının giyim tarzı iyi ya. Fena değil yani giyim tarzı. Ne izlediklerini çok merak ettim şu anda. Ergenler ne izliyor acaba? Böyle hocamız oldu da biz mi dersi dinlemedik? Demeyin hemen. Bütün gün TikTok'ta Ezgi izledikten sonra Club'da görmem şoku. Şu klasik zaten. Club'da şu sesler. Sesler klasik yani. Bak. Bu arada arkadaşlar ben şimdi bunları yorum yapıyorum ya. Yarın bir gün ben de böyle bir şey yaparsam kendimi de yorumlarım. Merak etmeyin yani. Ben doğruya doğru yanlış yanlış diyen adamım. Şimdi neye göre kime göre yanlış doğru değil mi? O da var yani. Kemik dansı. Ben de yapayım.
Yaralar kanamalı kötü çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de
C kuşağı. Evet arkadaşlar, ergenler arası yürüme akımı bu. O yüzden böyle videolar çekiyorlar.
Arkadaşlar gerçekten caddeye gelen insanlar bilir ki şurada bir ev var, birazdan göstereceğim. Adamın tek amacı lazer tutmak. Hani buna sadece biz denk gelmiyoruzdur bence. Hala şu an tutuyor. Birazdan çekip göstereceğim. Tek amaç bu lazer. Neden? Yani ne?
Kadın şimdi caddeye gelenler biliyor. Nasıl bir caddeymiş bu cadde, sihirli herhalde. Caddedeyiz kanka. Bir defa çekim için gitmiştim. <laughs> Ama ne için? Tamam, komik değil. Valla ben normalde böyle espriler yapmam da bugün gerizekalıma denk geldim. Eve kurye geldiğinde çöpü versem acaba atar mı düşüncesi aşamıyorum. Böyle şeyler yapmayın bu arada. Kendi çöpünüzü kendiniz atın. Adam seni tersle saklı yani. Evet abla.
Buna ne olmuş ya? Abla ne yapıyorsun? Admin piercing yazıp soru işareti bırakmış. Piercing nerede lan? Ben niye göremiyorum lan piercingi? Dilinde mi piercing var? Ben niye göremiyorum oğlum? Bakar kör olduk iyice. Bu arada arkadaşlar ben YouTube'dan önce bir kuyumcu dükkanında çalışıyordum ve bana patronum bir yeri gösteriyor, göremedim diye bakar kör demişti. Hiç unutmuyorum o anı. Baş harfi Ç ile başlıyordu. Gelirsem senin kulağını çekerim ha. Benim canımı sıkma. Ha, yeni bir meditasyon türü arkadaşlar. Yeni tarikatımızda tuttuğun senindir felsefesi. Gördüğünüz gibi herkes birbirine tutuyor. Ben Haydar Bey'e takacağım Haydar Bey. Ya ben bunları söylüyorum da alt komşu bak duyuyor kesin ya. Biz çok artı on sekiz şeyler söylüyoruz.
Evet Büşra'cığım, arkada ne var bir aç bakalım neler varmış.
<laughs> Ehliyet sınavında ablamız.
Şunu kaldırdıktan sonra yedek motor.
Tamam. Ne?
Yedek motor mu?
Yedek motor.
<laughs> Ne yedek motoru, bu uçak mı?
Hocam şu işte.
Hangisi? He tamam.
Bu siyah olan da karaoke.
Yok krokan. Pastaların üstünde oluyor ya krokan onlardan. Bu arada çoktan almıştır ehliyeti.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olurum.
Ne bu yasaklanan A yüz bir reklamı mı? Ne izliyoruz biz burada ya? Bu arada reklam değildir. Artık robota dönüştük ama reklam değildir. Tavsiye.
Kafayı yormam sonuna.
Burada sabah dokuzunda bunları izlemek zorunda mıyım lan ben? Ya abi sabah dokuzunda ben gerçekten bunları izlemek zorunda mıyım abi ya? Beynim eridi.
Sevgiliniz var mı?
Benim yok.
Senin yok. Senin?
Benim var.
Senin sevgilin, arkadaş.
Evet, yeni bir sosyal deney videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Merakla izliyoruz.
Ondan hoşlandığını söyleyecek, tepkisini test edeceğiz. Yapalım mı?
Oha. Eniştecilik. Ben eniştecilik hiç sevmem.
Aldatır mı sence?
Bence aldatır.
Güvenmiyor musun ona?
Hiç güvenmiyorum.
Güvenmiyorsan niye birliktesin o zaman? Kaybol lan burada.
Genel olarak güvenmiyorum.
Kaç senedir sevgilisiniz?
Ben yeni daha ya. iki ay falan oldu.
Ki cinste de şey var yani. Erkekler ya ben kadınlara güvenmiyorum. Kadınlar ya ben erkeklere güvenmiyorum. Erkolar kapatılsın. Sus bir dakika.
Ne haber canım?
Vallahi çalışıyorum ya.
Kaçta çıkacaksın?
İyi, senin oraya doğru geleyim mi? Barın oraya doğru. Ya boş ver elini şimdi, zaten bugün çok sinir etti beni. İkimiz bir şeyler yapalım. Hem seninle konuşmam gereken şeyler vardı. Telefondan konuşmak çok istemiyorum ama bence az çok tahmin ediyorsun.
Hayır saçmalama. Bugün eve de gidesim yok. Bir şeyler içeriz.
Ya şu arkadaki maya moya. Bravo, kurgu videomuzu çok beğendik. Tebrikler. Çok fazla alkış yapamıyorum. Altta komşu uyuyor ya.
Bir gün durup dururken mesela e, lise koridorlarındaki adımlarınızı duyar gibi olursunuz. Mesela okulda en çok vakit geçirdiğiniz yeri hatırlarsınız. Belki bir kalorifer peteğinin yanı.
Yapma. Yapma.
Belki bahçeyi en iyi gören yerdeki.
Yapma, ok okul vlogumu izleyeceğim. Zaten bu videoda yakışır bir okul vlog videosu çekmiştim zamanında. <laughs> Lan izleyicilerime nasıl nah çekersin? Kupkırmızı olmuş. Videonun başlığını bulduk. Tahsin sakatlandı. <laughs> Ya şu arkadaki çocuk ne kadar kasıntıydı ya. Bak şu ne kadar kasıntıydı. Ben video çekiyorum burada, bana diyor ki kanka beni koyma. Kanka beni koyma. Bu video niye bir buçuk milyon izlenmiş abi? Liseyi özlemedik değil yani. İnek sağma kombini. <laughs> Ya yemin ediyorum var ya, her şeyi böyle kombinliyorlar ya. Çok komiğime gidiyor ya.
Ya klasik şey yani, neydi bu, peştemal miydi bunun ismi? Yok, neydi lan bunun ismi? Oğlum bunun ismi neydi lan? Alhal mı? Şalvar şalvar. Abla o ayakkabı oldu mu şimdi Allah'a sen?
Eski sevgililerimi puanlıyorum ve sıralıyorum.
dokuz dakika mı? Lan benim videolardan daha uzun.
Neredeyse bir buçuk sayfa boyunca not ettim.
dokuz dakikaya takıldık da asıl garip olan ekslerini niye puanlıyor? Böyle iş mi olur abi? Biz mağaradan yeni çıkmışız, bu neydi?
X bir kendisine Deccal ismini verdim arkadaşlar. Çünkü tam bir Deccal'di. Kendisi beni iki kere aldattı. Nasıl aldattı hemen anlatıyorum. Benimle sevgiliyken eski sevgilisine dönmek istedi. Ve beni terk etti ve kıza döndü. Şimdi diyeceksin ki abla teknik olarak technically seni aldatmamış olabilir mi?
Neyse arkadaşlar, on dakika olduğuna göre sanırım liste kalabalık, bize müsaade.
Şimdi bazı erkekler var bana yürüyor, tamam mı? Ben baştan şartları söylüyorum. İyice dinleyin. Eğer bu şartlara uymuyorsan,
Evet, sevgili olma şartlarını sıralayan hanımefendi videosu şimdi.
sevgili olmak istiyorsan telefonunda konum uygulaması olacak.
Tamam.
Ben daima senin nereye gittiğini, ne yaptığını, ne ettiğini takip edeceğim.
Evet.
Bu bir.
Allah Allah.
Kadınla el sıkışmayacaksın. Böyle yapacaksın, aynı anlama geliyor zaten.
<laughs> Tamam dokuzda ne yapıyorum ben? Selamünaleyküm baş.
İlla elini böyle tutup gülümsemen.
Ya ben genelde böyle tercih ediyorum. Selamünaleyküm.
Dört.
Nefes almayacaksın.
Kuzenlerinle konuşmayacaksın, kız kuzenlerinle. Niye mi? Benim annemle babam da kuzen çünkü. Anlatabiliyor muyum? Açık açık umarım demek istediğim şey. Annem babam kuzen.
Akraba evliliği bu yüzden yasaklanmalı arkadaşlar. <laughs> Ya ne yorum yapabilirim ki abi? Kız kendine göre liste yapmış.
Toplu taşımayı kullanıyorsa auran kirlenir. Negatif enerjilere maruz kalırsın.
Ben dolmuşa bindiğimde beş yüz bin abonem vardı. Ne anlatıyorsun ya? Ben beş yüz bin, altı yüz bin, hatta sekiz yüz bin abone kadar dolmuş kullandım ya.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dolgu ve botoks yaptırmak günah mı? Dudak dolgusu yaptırmadan yaşayamam.
Bu adama niye böyle sorular soruyorsun? Adamı meşgul ediyorsunuz orada.
Arkadaşlar bugün pavyon
Ne oğlum? Defkhan iki nokta sıfır mı?
Bu mikrofonu ters bile ses ver. Aksın sokaklara Mercedes Mercedes böyle ekstazi gençler. Kes sözü nefesini kesmeden neşter. Def to the iza Hamsi di Berlin.
Müzik ağzı olanları her zaman takdir etmişimdir. Çünkü benim hiç olmadı. O şey ton çıkmaz, anladın mı? Ver mikrofonu ver ver ters ver. Yani direkt dislike butonu abi. Yine bir soru.
Kaçak site, kaçak siteden maç izlersek günah mı?
Çık dışarı evladım, çık dışarı. Bizim Volkan komutan vardı askerde, sürekli böyle derdi. Oğlum konuşma. Geç hizaya, hizana bak. Şimdi arkadaşlar sesim biraz gür benim, bağırmak istiyorum ama alt komşu uyuyor. <laughs> Biz aynı değiliz dostum. Sen lise mezunu bir kasiyersin. Ben ise mühendislik fakültesi mezunu bir kasiyerim. on beş Gofretler Köprüsü.
Merhaba. Ne biçim şak güzel şaklatıyorum. Neyse, bugün size yaptığım ee, ağırlıklardan bir tanesini anlatacağım.
Kaybol lan burada.
Evlilik sürecinde olan biri olarak herkese garip, bana normal gelen şeyler.
Bakalım bana garip gelirse garip diyeceğim ama ha.
Sevgilimin anne ve babasına amca teyze demeye devam ediyorum. Çünkü anne ve baba demenin çok ekstrem bir şey olduğunu düşünüyorum.
Bana garip geldi. Yani bu çok üstüne durulabilecek bir şey değil. Herkesin kendi tercihi.
Gelmek isteyen misafirlerimi evimde ağırlamak yerine evime yakın bir otelde ağırlamayı tercih ediyorum. Çünkü kimsenin beni sabah yeni kalkmış sabahlıklı halimi görmesini istemiyorum.
Ee, zenginlik belirtisi abi.
Çocuk sahibi olmak istemiyorum. Hayatımın hiçbir evresinde de istemedim. Çünkü kendimi bu sorumluluğa asla hazır hissetmiyorum.
Ya bu tabii ki de tercih meselesi. Gidip de yeni evlenen birine çocuk ne zaman, çocuk ne zaman soranlar zaten ben de ayar oluyorum. Kocam gözleri kapalı pastayı beklerken ona hazırladığım sürpriz. Evet, düğünlerinde kocasına sürpriz olarak dansöz çağıran hanımefendi.
Evet, saçma bir gelenek olduğunu düşünüyorum ben. İleride kocası da ona sürpriz yapar. Yandaki iki videoma tıklayarak önceki videoda gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay. Ben doğruya doğru yanlış yanlış diyen adamım.